Asyasu ne yapıyorsun? Nereye geldin? Ha? Alışveriş mi yapacaksın? Evet arkadaşlar, Asyasu bakalım neler alacak. Ay, emzik mamalardan. Gel bakalım kızım. Neler varmış burada? İstemiyor musun? Neden huysuzlandın Asyasu? Neymiş o kızım? Ne o, maymun mu? Çok güzel bir maymunmuş. Bak bir de el çırpıyor. Asyasu o neymiş? Asyasu tekrar bu tek boynuzlu bir at buldu arkadaşlar. Ay Asyasu bak bak şu tatlılığına bak Asyasu bak bak bak. Asyasu ne aldın sen kızım? Bir bebek arabası o. Onu mu istiyorsun? Olabilir, bebeğini gezdirirsin. Ne annem? Ver bana. Asyasu hadi gidelim. Asyasu aldı aldı. <laughs> Tamam gel. Arkadaşlar Asyasu alışverişten geldi. Bakalım çantamızda neler var. Neler almış bakalım Asyasu. Evet, Asyasu açmaya başladı. Ne gördün? Ama onların hepsini sen aldın. Bakalım mı neler varmış? Ben açayım mı? Hadi açmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk çıkan şey bu. Bakalım bu neymiş? Arkadaşlar bakın böyle bir sakız makinamız. Şimdi Asyasu onu çevirsin. Bakalım şeker düşecek mi? Ay Asyasu bak düştü. Sarı renk mi çıktı kızım? Bakalım. Pembe. Bana pembe çıktı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar maymunumuz el çırpıyor. Hoppa. İçinde de böyle sakızlar var. Sıradaki abur cuburumuza bakalım Asyasu. Bakalım ne varmış. Oo, kola. Şekersiz kola bu arkadaşlar. Çok zararı yok. Açalım mı? İçecek misin? Evet arkadaşlar açtım.
Asyasu tadına baksın. Hadi aç bakalım çantanı, ne çıkacak. Evet, sıradaki abur cuburumuza bakalım. Ama sen neden korkuyorsun? Alalım. Bundan mı korkuyorsun Asyasu? <laughs> Asyasu bundan korktu arkadaşlar. Çalışıyor mu? <laughs> <laughs> Asyasu korktu arkadaşlar. Bir timsah. Dişleri var arkadaşlar. Ne var bunun içinde acaba? Lollipop diyor. Gel bakalım Asyasu. Gel annem. Evet arkadaşlar, içinden böyle bir lollipopumuz çıktı. Çilekli diyor. Tadına bakmak ister misin annem? Güzel mi? Asyasu ondan çok korktu arkadaşlar. Ucunda timsah var diye. Arkadaşlar Asyasu bundan çok korkmuştu. Korkuyor musun Asyasu bundan sen? Bana da ver mama, bana da ver. Asyasu timsah da istiyor ama mama. Ona da verecek misin annem? Tamam, sana yok timsah. Üzgünüm. Ay veriyor arkadaşlar. Hani nereye koydun anne? Burada. Al timsah. Tuttu arkadaşlar, bakın. Timsahın maması. Ham, nam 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 nam. Çok güzel. Teşekkür ederim Asyasu. Sıradaki abur cuburumuz. Evet Asyasu, ayaklı bir lollipop. Bakalım.
Anne mama.
Evet annem. Bakalım tadına, açalım. Açtık. Bak bakalım tadına güzel miymiş? Ayaklı bir lollipop arkadaşlar. Evet, içinde de patlayan şekerler var. Bak bakalım tadına. Evet annem, bak bakalım. Ayak. Güzel mi? Evet, sıradaki abur cuburumuza bakalım Asyasu. Bakalım ne çıkacak. Biberon. Şekerli biberon arkadaşlar. Üstünde kedi yapıştırması var. Bakalım. Evet, böyle şekerlerimiz var arkadaşlar. Böyle renkli renkli. Asyasu hamburgerini yiyecek. Açayım mı anneciğim? Ver ben açayım. Evet, böyle bir hamburgerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Güzel mi annem? Ye bakalım. Şekerli hamburger.
Mama.
Asyasu onu gerçek sandı galiba ama o şekerli.
Mama.
<laughs> O kırmızı bir domates. Evet arkadaşlar, içinde kaşar peyniri ve marulumuz var. Asyasu arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.